Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltılarına yakışacak şahane bir tarifle karşınızdayım. Buyurun hiç beklemeden yapımına başlayalım. Her tarifimde olduğu gibi bardak ölçüm yine aynı, her evde olan klasik 200 mililitrelik bardaklardan. Hamuru hazırlamakla tarifimin yapımına başlıyorum. 1 su bardağı su, 1,5 su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 paket instant maya ilave ediyorum. 1 paket instant maya 1 yemek kaşığına denk gelmektedir. 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 adet yumurtanın beyazını içine ilave ettim. Sarısını kenara aldım. Daha sonra üzerine sürmek için güzelce karıştıralım. Daha sonra ununu kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Bu arada instant maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Unun bir kısmını ilave ettim ve yoğurmaya başladım. Yumuşak, ele yapışır bir hamur elde edeceğiz. Sizler için ölçtüm. Toplamda 7 su bardağı un kullandım. Her unun kalitesi farklıdır. Bu yüzden unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Biraz yoğurduktan sonra tezgahımın üzerine aldım, daha rahat yoğurabilmek için. Başta eldiven kullanıyordum. Daha sonra çıkardım. Hamurun cıvık ele yapışma ihtimalinden dolayı her zaman eldiven takıyorum. Hamuru toparladıktan sonra hamuru hissetmek adına eldivenleri elimden çıkarıyorum. Bu şekilde hamuru toparladım. Daha sonra kabına geri aktarıyorum. Üzerine streçleyip sarıp bu şekilde en az 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Poğaça hamuru yaklaşık 1,5 saat kadar dinlendi. Elime yapışmaması için elimi çok hafif yağlıyorum. Havasını aldıktan sonra şöyle bir toparlıyorum ve tezgahımın üzerine aktaracağım. Hamurun elimize yapışmaması için yine elimizi yağlayalım ve ceviz büyüklüğünde bezeler elde edelim. Sıvı yağ poğaçaların daha parlak olmasını sağlayacaktır. Hem de hamurun elimize yapışma ihtimalini ortadan kaldıracaktır.
Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Poğaça hamurlarını yuvarlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktaralım. Pürüzsüz bir yuvarlak elde ettikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı bir şekilde poğaçaları dizmeye devam ediyorum. Poğaçaları fırına göndermeden önce tepsi mayasına bırakalım. Yaklaşık 30 ila 45 dakika arası ortamın sıcaklığına göre değişebilir. Üzerinin kurumaması için temiz bir bez veya sofra bezi ile kapatalım. Yaklaşık 45 dakika kadar dinlendi. Daha önceden kenara ayırmış olduğum yumurtanın sarısını poğaçaların üzerine dikkatli bir şekilde sürüyorum. Havasını söndürmeden, bastırmadan dikkatli bir şekilde yumurtanın sarısını sürelim. Tepsimizi önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derecelik fırında kızarana kadar pişirmeye gönderelim. Benim fırınımda yaklaşık 19 dakika gibi bir sürede çok güzel kızardılar. Yumuşacık şahane bir dokusu var. Pamuk gibi. Yumuşaklığını, dokusunu göstermek istedim sizlere. Bu tarifi ister kahvaltılarınıza ister çay saatlerinize hazırlayabilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir tarif. Poğaçaları servise hazırlıyorum. Ben krem peyniri kullanıyorum. Labne de kullanabilirsiniz. Biraz içine, biraz dış kısmına yarım ay şeklinde sürüyorum bir bıçak yardımıyla.
Poğaçalara krem peynir sürdükten sonra bir kasenin içerisine rendelenmiş 200 gram kadar kaşar peyniri, diğer kasenin içerisine ise yarım tutam kişniş otu küçük küçük doğradım. Kişniş otu yerine maydanoz veya maydanozla karışık nane de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi kaşar peynirine bulayıp servis tabağına aktarıyorum. Bir kısmını kaşar peynirli, diğer kısmını aşotuyla yapıyorum. Aşotu diğer adı kişniş. İkisi de aynı şey. Sıradan bir poğaçaya göre gerçekten kahvaltıların vazgeçilmezi diyebilirim. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.